Özellikle liderliğinde bir takım çağrılar yapıldı. Ancak bu çağrılarımız görülüyor ki pek ciddiye alınmamış. Bu nedenle açıkça hukuka aykırı olan bizim tespitini yaptığımız başka yerler de var ancak hukuki anlamda sıkıntı yaşayabilecek olunur mu olunmaz mı onun tartışmasını yaptık. Ancak çok sabit olan bir takım yerler var ki bunlar işte başkanın belirttiği üzere Foça Devlet Hastanesi, Ödemiş Devlet Hastanesi ve Konak Diş Hastanesi olmak üzere. Bunlarla ilgili size çok kısa bilgiler vereyim, vaktinizi almayayım. Foça Devlet Hastanesi'ndeki durum çok vahim. Çünkü burada üyeliklerle ilgili sahte imzalar var. Üyeliklerin sahte imzalarla yapılmış üyeliklerle iş yeri temsilcisinin, sendika temsilcisinin seçimi yapılmış durumda. Buna ilişkin sahte imza atanların beyanları var, yazılı beyanları var. Bunun yanı sıra sendika temsilcilerimizin toplantılardaki tutanakları ve talepleri de yine sendikal faaliyetler çerçevesinde kabul görmeyerek reddedilmiş, evraklar tarafımıza teslim edilmemiş ve bu şekilde iş yeri sendika temsilcisi seçimi sağlanmıştır. Yapılan işlem açıkça kanuna aykırıdır. Elimizdeki belgeleri Cumhuriyet Savcılığına sunduk ve Cumhuriyet Savcılığından imza incelemeleri istedik. Suç duyurusunda bulunanlar kişiler hakkında da özellikle birinci aşamada resmi evrakta sahtecilikten yargılanmalarını talep ettik. Diğeri ise TCK'nın 118. maddesinde belirtilen sendikal faaliyetlerin engellenmesi anlamında bir talebimiz oldu. Hepinizin malum olduğu üzere anayasal güvence altındadır sendikal faaliyetler ve hiçbir şekilde hukuka aykırı hiçbir eylemle de sendikal faaliyetler engellenemez. Foça Devlet Hastanesi'ndeki durum gerçekten vahim ve çok ağır sonuçları olacağını düşünüyorum hukuken. Ödemiş Devlet Hastanesi'nde ise sendika aidatlarının yatırılmadığı gerekçesiyle yönetmelik ve genelgeler çok açık olmasına karşın üyelerimizin sendikal aidatları yatırılmadığı gerekçesiyle üyelikleri kabul edilmedi ve bu şekilde sayımda, iş yeri sendika temsilcisinin sayımında belirlenmesinde rol alamadılar. Bu şekilde de sendikal faaliyetlerimiz engellenmiş oldu. Bunda da belgelerimizi hem aidat ödemeleriyle ilgili belgeleri hem de tutanaklarımızı Cumhuriyet Savcılığına, İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı vasıtasıyla gönderdik. Diğeri ise Konak Diş Hastanesi. Burada da çok trajik bir durum var. Başhemşiremiz mesai saatleri içerisinde Telefonla, ismini tespit edemediğimiz başka kişiler de var. Sendikaya üye yapma konusunda zorlamalarda bulunuyor. Bu konuda şahitlerimiz de mevcut. Şahitler olmasa çok önemli değil. Üyelik başvuruları için hastaneye bir evrak kayıda giriyorlar. Daha sonra yaptıklarının suç olduğunu kendilerine deklare etmemizin hemen akabinde bu evrakları hastane genel evrak kaydından tekrar çıkış yapıyorlar. Zannediyorlar ki bu bir suç değil artık. Artık suç işlenmiştir, bunun şey yoktur zorlamayla ve bu şekilde hastaneye evrakın girişiyle sendikaya üye yaptıklarını zannetmişler. Ancak hatayı fark edince geri dönüş yapmak istemişler. Ancak bu da bir suçu oluşturmuştur. Bu hastaneyle de ilgili suç duyurularında bulunduk. Suç duyurularında bulunduğumuz şahısları deklare edelim yoksa
Evet. İsim konusunda gerek var mı arkadaşlar? İsimler zaten
bence yok çünkü Cumhuriyet Savcılığında da şey yapacak.
evet, tamam.
Yani Konak Diş Hastanesi'nde başhemşiremiz. Diğerinde ise sendikal faaliyetlerle ilgili tutanakları tutan arkadaşlar ve bununla ilişkin yöneticiler tamamı şikayet edilmiştir. Dolayısıyla bizim hedefimiz hukuka uygun işlem yapan her yönetici haricindeki hukuka aykırı işlem yapanların tamamının bu anlamda yargılanmasını sağlamaktır. Eşit, adaletli davrandığı müddetçe bizim hiçbir sağlık personeliyle ya da sendikayla bir sorunumuz olmadığı, sıkıntımız olmadığını da tekrar beyan etmek isterim. Katılımınız için de teşekkür ediyorum. Sorunuz varsa başka.
Bu hangi sendika?
Sağlık Sen.
Hayır, yapan.
Yapan Memur Sen Konfederasyonu'na bağlı Sağlık Sen.
Sağlık Sen. Memur Sen. Sağlık Sen.
Peki Konak Eğitim Hastanesi'nde ondan bahsetmiyor. Diş Hastanesi'nde.
Efendim?
Orada nedir sıkıntı?
Şimdi orada Tıbbi Hizmetler Müdürü, tabii eski ismiyle başhemşire olan, yeni ismiyle Tıbbi Hizmetler Müdürü olan arkadaşımızın sendikal faaliyetlere direkt olarak müdahil olması. Bu çerçevede de oradaki personeli yönlendirmesi. Tabii idareci olarak altında çalışan işte hemşire, teknisyen gibi arkadaşlara yukarıdan bir telefon açılması durumunda bile arkadaşlar etki altında kalabilmekte. Bundan dolayı da herhangi bir sendikanın lehinde, yani memur senin ya da sağlık senin lehinde artı kazanç ya da üye sayısını artırma konusunda artıları elde edebilmekteler. Tabii bu yasa gereği hiçbir idarecinin bu tür işlere girmemesi gerekiyor.
Hele hele mesai saatlerinde hiç girmemesi gerekiyor.
Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunduk dediniz. Daha önce ne zaman bulundunuz? Yeni mi?
Yeni yeni. İstiyorsanız mesela Konak dişi verelim. 2013'e 56.539 hazırlığı.
Geçen hafta içerisinde.
Ya savcılık bununla ilgili bir işlem yaptı mı diye sormuştum yani.
13 Haziran. 13 Haziran 2013.
13 Haziran arkadaşlar.
Anladım. Bu da yeni yani.
Verme tarihleri 13 Haziran.
Anladım.
Evet.
Foça'nınki 2013'e 9748 muhabereyle gitmiş. Ödemiş'inki de 9746 muhabereyle gitmiş. Yani şu anda Ödemiş ve Foça yerindedir. Cumhuriyet Savcısı kaydını almıştır. Muhaberesi ulaşmıştır. Burası ise tabii ki herhalde dağıtımını yapmıştır Cumhuriyet Savcısı. İşlem için başlayacaktır. Başka soru?
Sizin bu kişilere daha önce temas olun çünkü çok ağır bir sahte imza kullanması.
Evet.
Biz bu kişileri 2-3 yıldır uyarıyoruz. Bu tür
Evet.
Bunlar
işlere girmeyin diye.
Sürekli basın
Tabii.
şu çok büyük bir suç, başkasının yerine
açıklama.
Kesinlikle tabii.
imza atmak.
Tabii kesinlikle.
Şimdi şöyle, estağfurullah.
Şimdi tabii özür dilerim Onur Bey, buyurun.
İmzası olan doktorlardan bir tanesinin verdiği dilekçe Foça Devlet Hastanesi Başhekimliği'ne 16 Mayıs 2013 tarihi itibariyle hiçbir sendikaya üye değilim. Konuyla ilgili iddia ve itirazların konusu olmak istemiyorum. Gereğini bilgilerinizi arz ederim.
Adam benim yerime imza atılmış diyor yani.
Evet.
Tabii öyle.
İmza burada. Burada. Üyelik formu, kamu görevlileri sendikalarının üyelik formu. Ve burada bu evraklar tutanakla sendika temsilcilerimiz tarafından istenmiş. Bu evrakların hiçbirisi tarafımıza teslim edilmemiştir. Ve toplantıya katılan toplantı tutanaklarında imzası olan kişilerin, İhsan Yolcu'nun örneği mesela, toplantıya katılma hakkı ve yetkisi yok. Sahibi, memur sahibi.
Memur sen sahibi. Sahibi, evet.
Evet. Bu tür işler oluyor.
Şimdi güzel oldu.
Tamam. Yani çok açık, hani bu tür dilekçelerde bulunmamız ne kadar sizin için iyi tabii ama Cumhuriyet Savcısı için sıkıntı yaratır. Ama durum bu. Diğerinde de Ödemiş'te de arkadaşlar Sağlık Bakanlığı'nın Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün yazısı var. Banka kayıtları var. Buna rağmen üyelerimiz kabul edilmiyor. Bu yazı çok açık. Sendika üyeleri sayıları tespit çalışması ve çok acele gönderiliyor.
Aidatı ödemedikleri gerekçesiyle.
Tabii tabii. Yo, aidatları yatmış ama işte kelime oyunları saatler, günlerle oynanarak bir avantaj sağlanmaya çalışılıyor. Bunların tamamı sendikal faaliyetten engellenmesine ilişkindir. Dolayısıyla bu konuda da yaptığımız çalışmada da çok bu da ağır bir suç. Yani o resmi evrakta sahtecilik ama bu da çok ağır bir suç. Başka sorumuz? Başka mı siz bir şey söylüyorsunuz?
Şimdi tabii arkadaşlar biz Şamil Bey söyledi. Yani bizim gerçekten bu tür işlerde önceliğimiz diyalog. Yani sendika yüzünden hiçbir bürokrat arkadaşımızın burnunun kanamasını biz istemeyiz. Ama tabii 2-3 yıldır sonuçta sürekli uyarı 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 belli bir noktadan sonra da biz de bu işi yapıyoruz. En doğru şekilde bu işi yapmakla mükellefiz. Bundan dolayı bu yılda örnek olması açısından en azından 3 hastanemizle ilgili Cumhuriyet Savcılığına başvurduk. Tabii yargının vereceği karara saygılıyız. Yani nasıl